Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim. Sübhanallahil azim ve bihamdihi. Bu zikir çok önemli kıymetli kardeşlerim. Her cuma günü çok büyük imkanlara, kazançlara sahip olabiliyoruz bu zikirle. Hatta anne babamıza bile çok büyük rahmet oluyor kıymetli kardeşlerim. Bu amele devam edelim. Cuma namazından sonra hanım kardeşlerimiz öğlen namazından sonra, yani kardeşlerim camiden çıkmadan okusanız çok güzel. Ancak işiniz acilse iş yerinize gittikten sonra da okuyabilirsiniz. Yüz defa Subhanallahil azim ve bihamdihi. Kim bunu yaparsa buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kendisinin yüz bin günahı silinir okuyan kişinin. Anne babasının da yirmi dört bin tane günahı silinir. İster ölü olsun ister diri olsun. Anne babası yirmi dört bin günahı silinir. Her cuma buna, bu imkana sahibiz kıymetli kardeşlerim.